Yeni bir günden herkese merhaba dostlar. Şu anda dokuz Mart. Bugün zannedersem cumartesi. Evet, cumartesi gecesi. Bitcoin'i bekliyoruz. Yani şu üst hatta çıktığı için artık bulutla bir bodozlama karşılaşma olmayacaktır. Şu anda üst hatta sıkışmış durumdayız. Burada hemen stoplar kullanılmalı. Şimdi dört saatlik zaman diliminden bir de bir saatlik zaman dilimine iniyoruz. Bakalım oradaki durumumuz nedir? Evet, görmüş olduğunuz üzere şu an bir saatlik zaman diliminde bulutla karşılaşmak üzereyiz. Yani birazdan Bitcoin bir karar vermeli. Biraz daha yakınlaşalım. Evet, saat on iki itibariyle artık Bitcoin'de bir hareketin gelmesini bekliyoruz. Ya yukarı yönlü ya da burada bulutun içerisine kendisini salma ihtimali var. Burada güçlü destek hattımız buradaki Kijun değerlerimizde. Aynı zamanda görmüş olduğunuz gibi bulutta da burada düz bir çizgimiz var. Yani burası güçlü bir destek hattıdır. Eğer Bitcoin burada bir saatlikte bulutun içerisine girerse o zaman bulutun alt hatları bizim için önemlidir. Bakın bu iki değer bizim kritik noktalarımızdır. Buradan aşağısını stopla beklemek gerekir. Şimdi bir saatlik zaman dilimi olduğu için aslına bakarsanız buradaki iğnenin bir tık altını stop olarak almak hiç fena olmaz. Şimdi bu bir saatlikte stopumuzu koyalım. Bir alt kademede bir de kontrol etmeye çalışalım. Şu noktaya kadar iğne atmışız ve bu hattı düz çektiğim zaman bunun altında kalan bulutun dip uçları gözükmekte. O yüzden ben artık buradaki hattı almayı daha doğru bulurum. Ve buranın değeri altmış yedi yedi yüz yirmi beş. Stopumu da altmış yedi yedi yüz yirmi olarak belirlemeye çalışırım. Eğer Bitcoin'i trade ediyorsam bir saatlik zaman diliminde tekrar toparlanma göstermesini beklerim. Ondan sonra tekrar trende yerimi alabilirim. Şimdi dört saatlik zaman dilimine giriyoruz. Bakın burada bırakmış olduğumuz iki değer bir saatlik zaman diliminin değerleri. Burası da on beş dakikalıktaki stop değerimiz. Yani grafik bana der ki eğer buranın altına kırılırsa tekrar bu değerden, yani bulut alt hattıydı bir saatlikte, tekrar yukarı sekme ihtimalinin olduğunu söylüyor. O zaman da burayı bekleyeceğiz. Eğer bir saatlikte buluttan geri tepki almaya başlarsa buradan itibaren tekrar giriş yapabiliriz. Fakat bu yeni girişte muhakkak bir saatlikteki stopla takip etmemiz gerekir. Şimdi bir saatlikteki momentumlarımıza baktığımız zaman açıkçası çok kötü bir görüntü içerisinde değiliz. Yani aşağı gitmez de değil tabii ki ama, ama aslında yukarı gitmeye meyilli bir görüntüsü de var. Tabii bu piyasaya gel gel yapmak anlamında da olabilir. Hemen bir de kaldıraçların durumuna bakıyorum dostlar. B T C down, short pozisyonlar yüzde eksi bir nokta yirmi bir, long pozisyonlar ise onlar da yüzde eksi sıfır nokta kırk sekiz. Burada bir tık daha short pozisyonların önde olduğunu görüyorum. Ama ciddi anlamda da bir pozisyon açmadıklarını görmekteyim. Onlar da şu anda tedirgin bir noktada ve piyasanın ne yönde tepki vermesini beklemekteler. Ama bir tık fazlasıyla short beklentisi olduğunu da söylemek mümkün. Grafiği aslında fena durmuyor hafta sonu için özellikle. Burada yukarı gitme ihtimali birazcık daha bende güçlenmiş durumda ama dediğim gibi biz ihtimallerle hareket etmiyoruz. Muhakkak stopla gitmemiz gerekir.
Evet dostlar, şu anda saat on iki mumumuz geldi. Gördüğünüz üzere şuradaki temas bizi yukarı atmaya çalışıyor. Yani Tenkan'dan kurtulmaya çalışıyoruz. Daha sonra bakın şuradaki Tenkan'ın tepesini geçtiğimiz andan itibaren tekrar yukarıya bir hacim kazanma ihtimalimiz var. Ya da bu gece yine çok ciddi bir silkeleme bekliyor kaldıraçları. Kaldıraç demişken hemen piyasada bir de durumlarını görelim. Borsalar kısmına tıklıyorum. Şu anda bir saatlikte bir nokta yetmiş dört milyon dolarlık bir likidite söz konusu. Hemen hemen long ve short pozisyonlarda eşit oranda avlanmış durumda. Artık bu saatten sonra grafik işi, teknik işi, hikaye tamamen long ve shortların pozisyonları geceyi belirlemiş olacak. Grafik yukarı gideceğim diyor ama bu piyasaya gel gel de yapabilirler. Eğer long pozisyonlar fazlaysa da aşağı çekeceklerini bilmenizi isterim. Evet, bu gece Bitcoin gecesi olsun. Altcoin'ları sonra tekrar güncellemeye devam ederiz. Bugün S L P ile ilgili bir soru almıştım arkadaşlar. Burada değerlerim vardı, onları sildim. Onlar buradaki değerle alakalı, artık onları yarı yarıya düşürmek gerekir. O kardeşimiz de S L P'nin T P ikiyi getirebileceğini, e, sormaktaydı. Vallahi arkadaşlar her şey olabilir. Evet, önde iki tane sıfır attığını görmekteyiz. S L P bir oyun tokenidir ve o dönemlerde bunu bedava bir şekilde oyunculara dağıtıyorlardı. Tabii ki kripto piyasasına da bu oyuncular çok hakim olmadığı için bedava kazanmış oldukları bu S L P'lerde ciddi bir satış baskısı bize yaratmıştı. Hem bundan ağzı yanan yatırımcılar da var. S L P'yi tekrar bu noktaya getirebilir miyiz? Orada diyecek pek bir şeyimiz yok ama, ama sezon başladıktan sonra inanamayacağınız coinler inanılmaz yerlere gelmekte. O yüzden daima risk dağılımı yapmak zorundayız ve bu risk dağılımında gerçekten elli dolar, yüz doları çok geçmeyin. Özellikle bu tip game coinlarında. Ama o zamandan bu zamana nereden baksanız üç dört yıl geçti ve dünya çapında biraz kriptolar artık yerini sarsılmaz hale getirdiklerini düşünüyorum. En azından bu E T F onaylarından sonra artık kurumsallar da piyasaya hızla girmeye başladı. Eğer uzun vade sepeti yapıyorsanız bu tip coinlere ben belki elli dolar, yüz dolardan daha fazlasını bağlamayı düşünmem ama game sektörü, oyun sektörü gerçekten büyük bir sektördür ve önümüzdeki dönemlerde kripto alanında daha da aktif olacaklarına inanmaktayım. Ama tabii ki bu demek değildir ki evi arabayı satıp bu coin'a yatıralım. Asla bunu hiçbir coin'e yapmam. Bir coin'un teknolojisini övseler de dövseler de benim için onda alabileceğim risk maksimum elli dolar, yüz dolardır. Onun dışında eğer stratejiyle yürümeyi bilirsek o zaman scam projelerden bile güzel paralar kazanabiliriz. Hatta riski yüksek olan projelerde ise kar oranı çok daha fazla olmakta. Ama dediğim gibi her zaman öncelikle sağlam projelere dağılım yapmak lazım. Belki bütçenin yüzde beşi, yüzde onuyla böyle riskli projelere de dağılım yapabiliriz. O dönemlerde ben BitTorrent'ten, e, kar almıştım ve o karın bir kısmını burada değerlendirmek istedim. Hatta S L P'ye biraz fazla bile yatırmış oldum. Buyurun, yüz seksen dolar yatırmışım, yetmiş iki bin adet almışım sıfır nokta sıfır sıfır yirmi beşten. Bu değerleri çok göstermeyi sevmiyorum ama en azından stratejinin birazcık daha oturması adına arada sırada böyle küçük örneklerde yapmış olalım.
Daha sonra hemen Mart'ın başlarında bu almış olduğum değerin yaklaşık yarısını satmışım sıfır nokta sıfır sıfır elli beş gibi bir değere ve haliyle bana yüz doksan beş dolar kazandırmış oldu. Zaten burada yüz seksen dolar giriş yapmıştım ve burada yüz doksan beşini yani bir tık fazlasını dışarı çıkardığım için ana paranın içeride yaklaşık otuz yedi bin adet kadarcık bırakmış oldum. Olur da bu değerlere belki daha fazlasına bile gidebilir. Dediğim gibi game sektörü daha yeni oluşmakta ve sağlam bir şekilde de gelmekte. Yeter ki bu game sektörü, game firmaları tokenlerini böyle bedavaya dağıtmıyor olsunlar. Bu bana göre bir strateji hatasıdır ama böyle bir çöküş yaşadıktan sonra eminim onların da ağızları yanmıştır. Eğer bir sezonda böyle bir hata olmuşsa bu hatayı telafi etmeleriyle birlikte burada T P iki dediğimiz noktadan da belki üzerine getirebilir ama hiçbir şeyin garantisi yok arkadaşlar. Gerçek anlamda hiçbir şeyin garantisi yok. Bakın burada size bir örnek olsun. D O G mesela o dönemlerde iki bin yirmilerde sıfır nokta sıfır sıfır iki gibi bir değerdeydi. Belki bu bölgelerde daha düşük değerlerdeydi. Ne teknolojisinde bir şey değiştirdi ne herhangi başka bir şey ama Elon'un destek vermesiyle neredeyse bir dolarlara yükselmiş oldu. Hani Dogecoin mu yoksa S L P miydi derseniz S L P en azından game token'ı ama dediğim gibi hiçbir projeye aşık olmayın ve hiçbir coin'un da fanatiği olmayın. Daima risk dağıtın, böyle riskli projelerde belki yirmi dolar, otuz dolar, kırk dolar dağılım yapsanız dahi böyle büyük sıçramalar geldiğinde bu bütçenizde güzel bir etki oluşturacağına inanmaktayım. Evet, hızlıca tekrar Bitcoin'e dönüyorum arkadaşlar. Bitcoin'de bu gece artık dananın kuyruğu kopabilir. O yüzden ben de bir yandan Bitcoin'i takip edeceğim bu gece. Olası acil bir durumda tekrar bir güncelleme yaparım. O zamana kadar kendinize ve varlıklarınıza çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.